Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Darwin Nunez'i inceleyeceğiz. Darwin Nunez genç bir forvet, Benfica'nın forveti ve Tots kartı geldi. Çok iyi gözüküyor kart. Çok da pahalıydı. bir milyon aldık ve şimdi deneyeceğiz Darwin Nunez'i. Bu sene büyük bir transfer yapması da bekleniyor. O yüzden merak etmiştim. Oldukça iyi performans gösterdiğini düşünüyorum. Videonun sonunda tekrardan konuşuruz. İyi seyirler diyorum. İyi eğlenceler. Nunez iyi topçu. Vay vay vay. Ne basıyoruz buna? Engine mi? İyi duruyor kart bayağı. Kaka Dele Alli orta sahasıyla yine şov yapacağız. Tamam. Arkaya koşu veriyorum Nunez'e. Ay bu ne böyle? Erşan Kuneri'ye benziyor. Adam düşüyordu. Yalnız yavaş değil ha. Ben yavaş daha uzun bir şey bekliyordum. Çok uzun değil. Alisson çok çok O P'leşti bir anda. Var mı plasemiz Darwin? Helal lan Darwin. Şaşırttın beni ha. O nasıl bir gol ya? Vay be. Şeyi çok beğendim. Bak şu an çok beğendim kartı. Çünkü offside'e düşmedi abi. Forvetler bu açıdan çok iyi. Best skill mi lan bu? Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyorsun oğlum? Chuslar kart da iyiymiş öyle dediler chatte. Ah be, yapmadı. İyi pas, iyi pas, iyi pas. İyiydi ama ben keşke kaleye vurmasaydım ya. Oley be. Nasıl bir gol attığımdan en ufak bir fikrim yok. Sıfır fikir, sıfır düşünce. Ay. Neler yaptım ben orada? Ben bütün tuşlara bastım gibi oldu ama. Şöyle bir pas verelim hocam.
Bu şeye benziyor fiziği bence. Yani görüntü olarak değil de Ronaldo'yu andırıyor biraz. İşte boy olsun. Fizik olsun. O ne ya? Arnold bitirmişsin. Kunde. Darwin Nunez. Kötü vurdum. Mbappe'nin dört yüz milyon ettiği yerde Nunez bir milyon da ediversin be bir zahmet. Ne alaka böyle bir şey. İyi top Saka. Göğüs kontrol yok. Ah be, neye çıkan Maynan, yürü git artık hayatımdan. Peki kafa vuruyor musun Nunez? Röveşata vuruyor musun? Beyin kastım ama olmadı ya. Aha. <laughs> İşte bu. Çok sakin, çok profesyonel. Gol olur. Böyle. Yok offside. E topu aldı ya adam bana direkt. Ben niye hiçbir şey yapmadım? O nasıl bir gol ya? Yine neler yaşıyoruz? Darwin Nunez. Bu ortaları bundan sonra çok keseceğim. Evet, açtım hocam. Ee, geldi Tots. İspanya sol kanat. Muniain. Evet. Arkasında Pele. Bir tane de inform attı. Win bayağı bence. <laughs> Quit mi atacak? Ay. Üzüldüm. Ah be. Selamun aleyküm.
Kötü olduğuna çok üzüldüğüm ikonlar var. Var mı sizin bilmiyorum ama mesela benim Kaka'nın kötü olmasını üzülüyorum. Scholes'un kötü olmasını üzülüyorum. İçim parçalanıyor. Yorum olarak yazın YouTube. YouTube. Drogba. Van Basten. Evet. Van Basten çok üzücü mesela. Döner tekme vurdum ya şey <laughs> Cantona'ya. Şu L bir R bir pas mesela, ben bunu daha çok kullanacağım. Bak ne kadar kolay gol oldu, gördünüz mü? L bir üçgen atsaydım orada <laughs> kontrol çok zordu. <coughs> Bak hop. Darwin Nunez'in kafasını çarptı. Blok yiyeceğim belli. Niye vurdum? İndir topu. Böyle bakmadan attı golü Darwin Nunez. Beğendim beğendim. Olmuş. Ne biçim vuruyorsun Darwin Nunez? Finishing'i fena yalnız ha. Çok iyi çalım. Çok iyisin Darwin Nunez. Darwin Nunez. Darwin Nunez. Arkayı da çok adam. seksen dörde kadar dayandı ama. Ben bir saniye abi. Boş lan Darwin. Baksana abi bu dönüşler ne böyle? Çok güzel dönüyor, Allah Allah, şaşırtıcı.
Love, I'm dancing all these tears away. No time for
Darwin Nunez'e bak sen ya.
dancing all these fears away. Don't need you.
Ne mücadele etti çocukcağız bu yaşında. Kart dönüyor ya harbiden. Olmuş yani.
Leaving you just made me realize
Ay güzeldi ama iyi çıkardı.
I used to sacrifice just to please you, just to call you mine.
Ay güzel taktı.
Look at me now, I have the time of my life. I'll call your friends, I'll let them know that I'm so done with the tragic boys. Tonight I'll get into my zone. I'll dance until the tears are gone.
Atma oyundan sakın.
Love, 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 love. I'm dancing all these tears away. No time for
Darwin Nunez incelemesinden Darwin Nunez kırmızı kart dese çok komik olurdu ya. Offside. Kalabalık gidiyoruz bu sefer, atmam lazım artık, yeter. <laughs> Allah'ım ya, bugün çok güzel oyun ya, vallahi çok seviyorum. Şu an Darwin Nunez deniyoruz. Ah, kırmızı nasıl vurdum ya? Bravo be Nunez. Ben adamın finishing'i çok beğendim ya. Her ne kadar iki tane saçma sapan direğe vurmuş olsa da. Helal lan. Vallahi ben beğendim ya vallahi. Beklemedim beğenmeyi açıkçası. Oy oy, gittin mi gerçekten? Ah be. Oo, wow, wow, wow. sekiz maç on beş gol. Dönüyor kart, gayet rahat dönüyor bu arada. Hiç sıkıntısı yok dönmede. Bitiriciliği çok iyi. Bitiriciliği bence fazla iyi. Finisher bastım ben. Sprint'i iyi. Neyi kötü bilmiyorum. Sadece bağlamak zor. bir milyon yüz değil de böyle sekiz yüz yedi yüz k her türlü verirdim. Çok güzel olmuş kart. Ben valla onayı veriyorum bu kartı açıkçası. Onayım ne kadar önemli bilmiyorum ama Darwin Nunez olmuş.
Mesela Talisca'yı da inceledim. Talisca'dan çok çok daha iyi tabii. Ve videonun sonuna geldik. Çok teşekkürler. Ben çok beğendim kartı valla. Zaten yorumladım ama yine de söyleyeyim, alınır bence. Ama yedi yüz elli sekiz yüz K civarını alırsanız daha iyi olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
I'm slowly fading through the smoke.